Tıp dilinde yüzen cisimler, Latince'de uçan sinekler anlamına gelen bu cisimler birçok insanın özellikle duvar ve gökyüzü gibi düz bir arka plana bakarken görme alanında hareket ettiğini gördüğü küçük birikintilerdir. Farklı şekillere sahip olabilirler. Küçük noktalar, daireler, çizgiler, bulutlar veya küçük hayvanlara benzeyen şekiller. Bu yüzden uçan sinek olarak da bilinirler. Bunlar gözün içini dolduran, berrak sıvı olan vitröz mizatta oluşan küçük jelatinimsi malzeme parçacıklarıdır. Gözün önünde görünmelerine rağmen aslında vitröz mizatta yüzüyorlar ve görülebilen şey retinaya yansıtılan uçuşan cisimlerin gölgeleridir. Yaşlanma süreciyle ilişkili olarak zaman zaman vitröz jel retinadan ayrılabilir ve gözde yırtılmaya ve hatta kanamaya neden olabilir. Bu da yeni uçuşan cisimlerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Yırtık tedavisi edilmezse acil cerrahi tedavi gerektiren bir durum olan retina dekolmanına yol açabilir. Peki bunlara ne sebep olur? İnsanlar orta yaşa geldiğinde vitröz mizattaki jelatinimsi materyal kalınlaşmaya ve küçülmeye başlayarak göz içinde kümeler oluşarak retinadan ayrılmasına neden olabilir. Miyop olan kişiler, katarakt ameliyatı olanlar, gözde lazer ameliyatı geçirmiş kişiler, göz içindeki iltihaptan muzdarip olanlar, diyabet de bir neden olarak kabul edilir ve daha az derecede üveit, vitröz kanama ve retina dekolmanı gibi ciddi göz rahatsızlıkları ile ilişkilendirilebilir. Peki bunlar nasıl önlenebilir? Yüzen cisimler önlenebilir değildir. Ancak mümkün olan ilgili komplikasyonlar erken tespitidir. Araştırdığım kadarıyla eğer bu cisimleri ışık çakması ile görüyorsanız vakit kaybetmeden göz doktoruna gidiniz. Göz doktoru size ilaçlar yardımıyla göz bebeğinizi büyütüp gözün arkasında yırtık var mı diye bakacaktır. Eğer gözünüzde yırtık veya yırtılmaya eğilimli riskli bölgeler var ise tedavi edilmediği halde kaçınılmaz olur. Bunun sonu körlüğe kadar gidebilir.